Evet kardeşler. İşte Allahu Teala bu ayetinde seninle beraber olanlarla büyükleri farklı aşmasınlar. Her zaman biz kulluğumuzu bilecek, günahkar olduğumuzu bilecek tevazudan ayrılmayacağız, takvadan ayrılmayacağız, fetvadan ayrılmayacağız, Allah'tan ayrılmayacağız. Hazreti Muhammed Mustafa'dan ayrılmayacağız. Ey müminler, ey Müslümanlar! Ben cennet istiyorum. Ben rahmet istiyorum. Ben ant cenneti istiyorum. Cennetin naim istiyorum. İşte şunu istiyorum, bunu istiyorum. Allah'ım cemalini de istiyorum. Peki kardeşim yürüdüğün yol nereye? Yol! Sen kafirin peşine, Yahudinin peşine, Hristiyanın peşine düşmüş gidiyorsun. Bu yol cehenneme gidiyor, cehenneme. Bu yol cennete gitmez. Bu yolun ucu cennete varmaz. Bu yolun ucu cehenneme gidiyor. Cennete mi gitmek istiyorsun? Allah'ın emir ve yasaklarına uyacaksın. Yapma dediğini yapmayacaksın. Yap dediğini yapacaksın. Hazreti Muhammed Mustafa'nın peşine düşeceksin. Evliyanın peşine düşeceksin. Müminlerle beraber olacaksın. Ehli takva ile beraber olacaksın. Salihlerle beraber olacaksın. Zakirlerle beraber olacaksın. Şakirlerle beraber olacaksın. Abidlerle beraber olacaksın. Alimlerle beraber olacaksın. Hocalarla beraber olacaksın. Hacılarla beraber olacaksın. İşte bu yol cennete giden yoldur. Haramlardan, yalandan uzak olan yol. Allah'ı zikredenlerle beraber olursan sen de Allah ile beraber olursun. Mustafa Haki Hazretleri diyor ki: Oğluna vasiyetinde "Oğlum, Allah'a olmak istiyorsan yakın. Alimler meclisinden ayrılma sakın. Alimler meclisi cennet yolu. Alimler meclisi Hazreti Muhammed'in yolu. Niye? Alimler onların varisleridir. El-ulema varasetül enbiya." Alimler peygamberlerin varisleridir. Alim konuştuğu zaman yalan konuşmaz, haram konuşmaz, zina anlatmaz, içkisini anlatmaz, şunu bunu kandırdığını anlatmaz, dolandırdığını anlatmaz. Allah'ın emir ve yasaklarından anlatır. Allah'tan bahseder, peygamberden bahseder. İşte siz onlarla oturun, onlarla kalkın. Ehli zikirle oturun ehli zikirle kalkın ki Allah ile beraber olasınız. Hanımlarınızı, kızlarınızı Asiye analara, Meryem analara, Ayşe analara, Fatıma analara, Rabia sultanlara benzetin. Siz de onlara benzeyin. Erkeklerimiz bizler kendimizi evliyaya benzetelim evliya'ya benzetelim. Alimlere benzetelim. Biz kendimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e benzetelim. Yememizde, içmemizde, giyimimizde, uşamımızda, almamızda, satmamızda, yatmamızda, kalkmamızda, terasimizi tutmamızda her şeyimi ben Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme benzetmek istiyorum. Hazreti Muhammed'i Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin her haline talibim ben. Onun gibi gözüm olsun çok isterim. Onun gibi kalbim olsun çok isterim. Onun gibi elim olsun çok isterim. Onun gibi dilim olsun çok isterim. Kim istemez o diller ki hiç gafletle, gafletle iş yapmamış, gafletle konuşmamış. O boş konuşmamış, boşa dilleri dönmemiş. Öyle bir dire kim talip olmaz? Hayra, yetime, fakire usanan bir el kim olmak istemez?